Gelirleriniz giderlerinizi karşılıyor mu?
Karşılamıyor. Ya hayat hep pahalı. Bir kira 5 milyar para. Ben kendi evim olsa ben kendim var ama adam nasıl vatandaş geçimi yapacak? Ben emekli ama şimdi iş yok. Ben belediyede emekli oldum.
Hayır, karşılamıyor. Bu adam emekli. Bak boyacılık yapıyor. Masraf çok.
Alım gücü düştü mü sizce?
Düştü. Ölü, her şey ölü abi. Kurtaramıyor.
Amca,
Kiralar aldı başını gitti biliyorsunuz.
Hangi giderler daha çok zorluyor
hep zorlu. Kira, kira bir yiyecek pahalı, her bir şey pahalı.
Hangi? Abi her şeyde yiyecek, giyecek, gıda maddesi.
Hepsi pahalı ki. Hı.
Gariban kesimi zor geçiniyor abi ya. Toplum hepimiz biliyoruz.
Ya bu da kirada. Kaç lira kiramız?
Tasarruf yapmaya çalışıyor musunuz?
Mümkün değil. Tasarruf yapma şansımız yok abi ya.
Nerede yapacaksın tasarruf hemşerim?
Tasarruf işimiz olmuyor abi.
Yapamaz ki. <laughs> Ha, nerede?
Toplayamıyoruz. Tasarruf yapamıyoruz hocam.
Hangi giderlerinizi daha çok kısmanız gerekiyor peki?
Abi neden kısabileceksin ki?
Yiyecekler pahalı, hepsi pahalı.
Kısma şansımız yok. Boğazımızdan kessek 2 yıl sonra vücutta sıkıntılar çıkacak.
Hı.
Elbise giymeyelim mi? Mutlaka giyeceğiz. Yani bir şeyden kesme şansımız yok hocam.
Yok yok. Bir şey
Mutlu musunuz genel olarak?
Sağlığımız için mutluyuz da. Her şeyde gel ki para pul değil de hocam, sağlık için mutluyuz. Yani biraz geçim ortam biraz sıkıntı var. Geçinemiyor insanlarımız. Kendi şahsımız olsun.
Nerede geçinecek?
Geçinemiyoruz.
Televizyonlarda düşmüşler peşine emekli, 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 emekli. Tamam emekli de kardeşim ya askeri çalışanlar bu devirde artık kimse 17 milyara çalışan hem de yol parası vermiyor. Öğlen yemek parasını da bile vermiyor. Bazıları iki araç değiştiriyor. İşe git gel nasıl olacak? Emekli mi zorlanıyor, asgari ücretli mi bu sefer zorlanıyor?
Peki tasarruf yapmak zorunda kalıyor musunuz? Hangi giderlerinizden tasarruf yapmak zorunda kalıyorsunuz?
Herkes et yemezsiniz, balık yemeyiz, kıyma yemeyiz. Yani en çok pazarda yumurtadır, şudur budur. Kimse peynir de doğru dürüst yemez. Zeytin eskiden diyordu garibanın para yemeğidir, peynirdir bilmem. Onları da yaklaşamıyorsun. 200-300'den aşağı yok. Nasıl olacak bu?
Peki genel olarak mutlu musunuz?
Ülkemizin halinden mutsuzuz. Mutsuzuz.
Her ay 20 bin lira açık veriyoruz.
Her ay.
15 bin lira kira veriyorum. 10 bin lira maaş alıyorum. Her ay 20 bin lira açık veriyorum.
Alım gücünüz düştü o zaman.
Ya mümkün değil, 20 bin lira açık veriyorum abi. 15 bin lira kira veriyorum. 15 bin lira da ev ihtiyacı dersen 30 bin liraya.
Yani
En çok sizi zorlayan giderlerin başında kira geliyor. Başka hangi giderler sizi çok zorluyor?
kira, gıda, gıda, gıda.
Gıda.
Şimdi arkadaş diyor ki 17 bin lira alan nasıl geçinsin emekli? Ya kardeşim emekli olduğun zaman 10 bin lira düşecek. Hiç geçinemeyeceksin. Yani bayağı bir sıkıntı. Siyasi olarak hiçbir siyasiyle işim olmaz ama gerçekten halk zor durumda.
Peki sizce toplumun daha çok hangi kesimi maddi olarak zorlanıyor?
Çalışan kesim daha çok zorlanıyor. Daha çok vergi veriyor. Ama köyde, kırsal kesimlerde ben analiz yaptım kendi kendime. Bedava yaşam çok var. Ekmeden tarla parası alınıyor. Muhtara mühürü bastırıyor. Ve yaşlı kesim 3 bin lira 5 bin lira alıyor. Geçimi çok güzel. Ama bence çalışan kesim zorlanıyor. Çalışmayan kesim daha rahat.
Şehirde hayat daha zor.
Yani şehirde zaten mümkün değil de benim gözlemlerim çalışmayan kesim daha güzel geçiniyor.
Peki tasarruf yapmak zorunda kalıyor musunuz?
<laughs> Yemiyoruz ki. Tasarruf yemiyoruz ki. Yani bugün 10 bin liraya geçiniyorum diyen adam yalan konuşuyor. Yalan konuşuyor kardeşim, yani yalan. Kesinlikle yalan. 17 bin liraya geçinen diyen de yalan konuşuyor. Ya Allah aşkına bir pazara gittiğin zaman, alışveriş yaptığın zaman yani durum belli zaten. Onun için benden bu kadar. Halk zor durumda.
Peki
Kesinlikle hani abi. Yani bizim en az 3 kişi çalışan olmamız lazım ki sadece bir kişinin gelirini karşılasın. Asgari ücret şu an 17.200 lira. 3 çarpı 17.200 ne yapıyor abi? Ne yapıyor abi? 15, 30, 45, 47, 49, 51 milyar. Şu an 15-20 milyar ev kiralarından aşağı yok, bulamıyoruz. Yok yani. Bunun yemeği var, doğalgazı var, içmesi var, sigarası var, hastalığı var, düğünü var, kazası var, belası var. Hani şu an geçinme gibi şeyimiz yok yani. Sadece sürünüyoruz yani, ölmeden yaşıyoruz yani. Nefes alıyoruz.
alım gücü düştü mü size?
Abi bir daire olmuş 5 milyon 10 milyon burada, ne alım gücü yani, ben 5-10 trilyonu kaç sene daha çalışıp alabileceğim ki yani bir daire bile. Araba olmuş 1 trilyon 2 trilyon ya. Eskiden 1 milyon gözümde çok büyük paraydı, şu an daire söylüyorum adam diyor 10 milyon 15 milyon 20 milyon, ne 15 milyon 20 milyon, 15 20 trilyondan bahsediyor. Vallahi abi hiç akıl alacak gibi değil yani.
Peki en çok günlük hayatta hangi giderleriniz sizi zorluyor?
Abi ulaşım, yemek, hastane, bunlar belimizi büküyor yani. Ne ulaşmaya yetişebiliyoruz, ne yemeğimize yetişebiliyoruz, ne ilaçlarımıza yetişebiliyoruz, ne hastaneye gidebiliyoruz. Yani alım gücü yok yani abi, bitmiş bir durumdayız yani. Abi zaten şu an toplum ikiye ayrıştı. Bir çok zenginler, bir çok fakirler. Zaten çok fakirler insanlar ölsün gözüyle bakıyor. Yani yaşamasın diyor, nefes bile almasın diyor. Zenginler de zaten her gün parasına para koyuyor. Adam dolarını koyuyor oraya, sabah uyanıyor. 100 bin doları olmuş 110 bin dolar, 120 bin dolar. Yani servetine servet katıyor. Fakir olan daha bekliyor işte.
Tasarruf yapmak zorunda kalıyor musunuz? Hangi ürünlerden daha çok tasarruf yapıyorsunuz?
Biz geçinemiyoruz. Sen diyorsun tasarruf abi, geçinemiyoruz. Neyi tasarruf yapacağız? Para mı kalıyor? Neye koyacağız?
Abi vallahi şöyle söyleyeyim, ben Eskişehir'de gece kulüplerinin işletme çalıştırıyorum. Hani insanların gece hayatlarındaki mekanlarda eğlenmesi için hani belki 7-8 saatin belki çöp oluyor ama değiyor mu? Genç olduğum için belki kanım hızlı akar. Eyvallah. Hani ben de çünkü o ortamları seviyorum. Çoğu gençler de o ortamları seviyorlar. Hoş oluyor. Ama baktığın zaman abi gelirler giderler karşılığı mı? Çünkü ben Eskişehir'de hani oturduğum ev belki birazcık lüks olabilir. Hani dubleks bir evde oturuyorum ama kirası 45 bin lira. Ben yani benim aylık ortalama 60-70 bin lira bir ciro yapmam lazım ki kendime. Ben evin kirasını çıkartayım. Sabah yiyeceğim yemeği, kahvaltısıydı, akşam yemeğiydi. Bunun her türlü farklı giderleri de var. İşte sigara oluyor, günlük bakımların oluyor, kişisel bakımların oluyor. Bunları karşılamadıktan sonra insan çöküntü uğruyor abi.
Peki alım gücü düşüyor mu sizce?
Abi bize düşüyor. Gündelik aldığın ekmekte bile şu anda hemen hemen bir ekmek fiyatına daha da düşük bir ucuz eşya, oyuncaktı, bir çikolata alıyorsun. Hani eskiye baktığında 1,5-2 liraya çikolata alıyordun, 1 lira ekmek alıyordun. E şimdi bakıyorsun abi, ekmek şu kadarcık çikolatadan bile daha da fazla pahalı.
Hangi giderler daha çok zorluyor sizi ve çevrenizde gördüğünüz şekli?
Abi çoğunluk ev kirası, doğalgaz, su, fatura, bir de gündelik işte yemek ihtiyaçları. Bunlar insanı daha çok bitiriyor tabii ki de.
Tasarruf yapıyor musunuz? Tasarruf yapmak zorunda hissediyor musunuz kendinizi?
Abi istiyoruz, tasarruf istiyoruz, yapmak istiyoruz ama yapamıyoruz işte. Mevzu orada zaten. Çünkü hani 40 bin lira maaş alacaksın. Lan diyeceksin ki 35 bin lira maaş olarak kafanda kursan, hani 5 bin lira köşe ittirsen yine bir sıkıntı çıkıyor. Niye? Hani bugün 35 bin lira mal hesabı yapsan önümüzdeki ay için, 2 gün sonra zam geliyor, oluyor sana 45 bin lira. 5 bin lira daha fazla cepten vermek zorunda kalıyorsun. Sıkıntı bu işte. Hani bugün aldığın 10 lira ekmek bir hafta sonrasında kesin 11-12 lira olacak. E ben zaten 3 kardeşiz. Anne baba hesaba kat 5 kişi. Hani 3 ekmek bile alsın abi 30 kağıt para. Gündelik sadece. Bir sabah kahvaltısı için. Daha bunun öğleydi, akşam yemeği de falan bunları vesaire saymıyorum bile. Hani gündelik ihtiyaç olarak baktığında sadece yemek öğününe kişi başına nereden baksan 300 lira para gider.
Gelirleriniz giderlerinizi karşılıyor mu?
Karşılıyor. <laughs> Karşılıyor, evet.
Karşılıyor. Peki tasarruf yapma ihtiyacı duyuyor musunuz?
Yapıyoruz.
Kesinlikle karşılamıyor.
Alım gücü düştü mü size?
Düştü.
Peki hangi giderleriniz daha fazla zorluyor sizi?
Zaten 8 aydır şu an terlik istirahatındayız. İş gücü yok. Yani neyin hesabını yapacağız ki? Bu hayıslı daha iyi bilir. Ekonomi diye bir şey yok zaten, bitti. Faiz, maiz, çekme, kredi falan bunlar tamamen bitti. Alım gücü bitti, yaşamak bitti, her şey bitti, ülke bitti zaten.
Peki
Şu an zaten paran varsa bir şey alırsın. Paran yoksa kesinlikle bir şey alamazsın. Eskiden bizim babalarımız asgari ücretle çalışıyormuş. 5 katlı evi yapıyor, 5 tane aileyi evlendiriyor. Şimdi 20 yaşında bir genç çalışsın 60 yaşına kadar bir dairelik borcunu bitiremez. Böyle bak görüyorsun sokaklarda geziyoruz. Kafe gibi şey gibi yerlerde oturamayız.
Kesinlikle hayır. Zorlanıyoruz. Çok zorlanıyoruz.
Alım gücü düştü mü sizin?
Çok çok. Düşmez mi ya? Yani belli değil mi? Yani paramız kağıt olmuş. Bildiğiniz kağıt yani. Eskiden 5 liranın şeyine düştü ya. Kasaba gidiyorsun etin kilosu ne bileyim, markete gidiyorsun ne bileyim ne kadar. Çok zor durumdayız. Ben emekliyim mesela. Yani çok şikayetçiyiz vallahi. Halimiz duman. En alttaki kesim zorlanıyor.
Emekli de.
Emekli, ben de emekliyim ama yani bir emekliler değil. Genelde insanlar zorlanıyor ya. Asgari ücretli de zorlanıyor. Şeyde hep bütün insanlar zorlanıyor.
En çok tasarruf yapmak zorunda kaldığınız kalemler hangileri?
Vallahi en çok kasap, ne bileyim giyim şeyler, bu deterjan, meterjan bunlar.
Temel ihtiyaçlar.
Tabii temel ihtiyaçlar.
Şu an karşılamıyor. Zor bir dönemdeyiz. Karşılamıyor.
Alım gücünün düştüğünü düşünüyor musunuz?
Alım gücü kesinlikle düştü. Maalesef hayat pahalılığı herkesi vurdu. Fakat üzüldüğümüz konu hükümetimiz, yani bu ülkeyi yönetenler buna hiçbir çözüm üretemiyor. Maalesef öyle sadece bakıyorlar, işte yalandan bir açıklamalar yapıyorlar. Hiç inandırıcı değiller yani.
Toplumun hangi kesimi maddi açıdan daha çok zorlanıyor sizce?
Emekli ve işçi kesimi. Evet, emekli, işçi, asgari ücretle çalışan kesim yani.
Peki tasarruf yapmak zorunda kaldığınız kalemler daha çok hangileri?
Önce gıda, giyim. Zaten tatil hiç söylemiyorum. Uzun yıllar tatile kimse gidemiyor. Dolayısıyla temel ihtiyaçlar diyelim onlara.
Gelirimiz ne olabilir? Aylık yok, yıllık yok, para yok, pul yok, ev yok.
Hangi harcamalarınız, giderleriniz sizi daha çok zorluyor?
Nasıl yiyecek, içecek, giyecek oğlum, araba yok gezelim, ev yok oturalım, kiracıyız. Ne yapalım? Kime küselim?
Tasarruf
Hepsini de severim ama hep yanlış tuttular yollarını.
zorlanıyor maddi açıdan.
Siyasetçiler de zorlanıyor, emekliler de zorlanıyor.
Hepsinden ben her zaman zaten tasarruflu insanım. Hepsinden tasarruf etmeye çalışıyorum. Tutumluluk çok önemli.
Bence hayat ücretsiz olmalı.
Hayat ücretsiz olmalı. Mutlu musun?
Evet, mutluyum.
Genel olarak hayatından memnun musun?
Evet, memnunum.
Hiç de karşılamıyor. Birazcık sıkıntılar var tabii ki.
Alım gücünün düştüğünü düşünüyor musunuz?
Alım gücünü tabii çok düştü, bayağı bir düştü. Hele hele şu günlerde bayağı bir enflasyonun da yükselmesiyle bayağı bir sıkıntılar var.
Hangi giderleriniz daha çok sizi zorluyor?
Ya yiyecek, içecek olsun yani maddi çok yani sıkıntılar almış gitmiş başına bayağı bir masraf.
Tasarruf yapıyor musunuz? Tasarruf yapmak zorunda kaldığınız kalemler oluyor.
Yok, nerede yaptığımız da oluyor ama yapamadığımız da oluyor. Bazen sıkıntılar çok büyük.
Hangi kalemlerde daha çok tasarruf yapma ihtiyacı duyuyorsunuz?
Yani şimdi örnek verebilirsek hani derler ya yorganını ayağına göre uzatırsın. Ona göre aynı.
Peki sizce toplumun daha çok hangi kesimi maddi açıdan zorlanıyor?
Maddi yiyecek, içecek, yani alışveriş merkezinde toplum genellikle işçi.
Yani işçi, esnaf açısından kimler daha çok, emekli kimler zorlanıyor?
İşçi daha çok. Emekliler de zorlanıyor. Emeklilere <laughs> zam gelmedi, bekliyoruz. İnşallah iyi olacak.
Ucu ucuna nerede karşılayacak? Yetmiyor ucu ucuna.
Emekli misiniz?
Emekliyiz, ikimiz de emekliyiz anca. Bereket ev kendimizin. Ev kendimizin olmasa geçinemeyeceğiz.
Alım gücünün düştüğünü düşünüyor musunuz?
O düştü zaten, o çoktan. Mesela bir hafta önce alıyorsun bir şeyi, diyelim 100 lira veriyorsun, şimdi veriyorsun 120 lira. Hani hep bizden gidiyor.
Tasarruf yapmak zorunda olduğunuz kalemler var mı? Hangi kalemlerde daha çok tasarruf yapmak gereği?
Çoğunlukla giyimden yapıyoruz. Başka bir şeyden yani yiyintiden yaptığımı doktora vermem lazım. Ben yiyorum, doktora sen ye diyeceğiz. Yani çoğunlukla giyimden.
Peki toplumun sizce daha çok hangi kesimi zorlanıyor? İşçi, emekli, esnaf?
Ha, işçiyle emekli en çok zorlanan emekli.
En çok zorlanan ne?
En çok zorlanan emekli.
Karşılamıyor ki. Hiç karşılamıyor. Zaten hep içeriden yiyiz bankadan. Hep şeyliyiz, borçluyuz bankaya.
Alım gücü düştü mü sizce?
Alım gücü düştü. Markete gidiyorsun 1 milyardan aşağı in çıkmıyorsun. 3 kere gitsen 3 milyar. En iyisi evde oturuyoruz. Tek çıktım boş geziyorum. Para yok.
Tasarruf yapmak zorunda kalıyor musunuz?
Tasarruf yaparız zaten. İleri gelen adam hani millet 5 tane maaş alıyor. Biz tek bir maaşla geçinmeye çalışıyoruz evi. Tek bir kişiyim ben halbuki. Milletin gelen Suriyelilerin elektriği ödeniyor, doğalgaz ödeniyor, çocuk başı 1800 veriliyor. 2 milyar ayrı, 2 milyar o bankaya veriliyor. 3 tane bankadan maaş alıyorlar. Ama biz alamıyoruz.
Peki daha çok hangi kalemlerde tasarruf yapma gereği duyuyorsunuz?
Gıdalarda et alamayız zaten.
Gıda.
Etin yanına varamayız. Hiç et aldığımız yok. Bayramdan bayrama eve girirse giriyor, konu komşu getirirse bir türlü yok.
Sizce toplumun hangi kesimi daha çok zorlanıyor maddi açıdan? Emekli, işçi, esnaf vesaire.
Toplumu zaten maaşlardan ya biz zaten şeyiz. Toplumu zaten maaşımız iyi olsa hani bir asgari ücreti verseydi bize belki biraz daha hani alışverişimizi tabii şeyde alabiliydik. Ama şimdi alamıyoruz.
Yani hiçbir şekilde karşılamıyor, onu söyleyebilirim. Yani çünkü gelire bakıyorsun 10 liraysa gider 50 lira. Hiçbir şekilde dengelemiyor. Çünkü evde çoluk çocuk giderler, masraflar, kesinlikle bu durumdan memnun değiliz. Zaten kiralar olmuş 20-30 bin lira, 40 bin lira. Şu anda oturuyoruz, 20 bin lira kira veriyorum. Gider çok, evde 3 tane çocuk var. Ya nasıl karşılayacağız, ne yapacağız onu bilmiyorum. Yani çalışmaya bakıyorsun, alacağımız 17 bin lira maaş. Gidere bakıyorsun, yok, üzgünüm yani.
Peki alım gücü o zaman düştüğünü
Kesinlikle, kesinlikle düşüyor. Yani çünkü sokağa çıkıyoruz, pazara çıkıyoruz, alışveriş yapacağız. Yok. Yani bir pazara çıkıyorsun, ufak tefek torbayı dolduracaksın. 500 lira, 600 lira, 700 lira, 1000 lira. Gelire bakıyorsun, günlük ortalama hesaplıyorsun, 1000 lira net giderim var. Aya bakıyorsun 30 bin lira, 40 bin lira. Gelire bakıyorsun 17-18 bin lira, abart 20 bin lira. Nasıl karşılayacaksın bunu? Ya bu durumda kesinlikle memnun değiliz. Umarım baştakiler de herhalde bununla ilgili iyi bir çalışma yaparlar. Bu durumda düzeltirler, iyileştirirler de halk da rahat eder, mutlu olur.
Peki hangi kalemler daha çok sizi zorluyor? Hangi harcamalardan tasarruf yapmak zorunda kalıyorsunuz?
Yani kiradan tasarruf yapamazsın zaten. Kira adam 20 bin lira diyorsa mecburen 20 bin liraya kalacaksın. Bir, gıda üzerine baktığın zaman, pazara çıktığın zaman, markete çıktığın zaman yani o anlamda indirimler olursa, yani örneğin domatesin kilosunu bugün 40 lira, 45 lira olmaması lazım. Yani 45 liraya domates alıyorsan ya da biber şu anda 170 lira, dün manavda baktım. Biber 170 lira. Ya da gel bakayım mutfağa götür de bunları pişir de çocuklara yedir. Nasıl yapacaksın? Başaramıyoruz açık söyleyeyim. Bu durumdan da mutlu değiliz. Hiçbir şekilde mutlu değilim. Şişmiş durumdayız. Yani ne diyeceğimi de bilmiyorum. Sözün bittiği noktadayız, öyle diyeyim sana. Ülke olarak çok da mutlu değiliz. Kime sorarsan sor zaten mutlu değil. Bakalım Allah sonumuzu hayretsin.
Karşı.
Yani hep eksideyiz kredi kartlarına. Borçlarla içindeyiz yani şu anda.
Alım gücünün düştüğünü düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düştü. Yani bu asgari ücreti zam yapıyorlar ama yani keşke asgari ücret eskisi gibi olsa da eski alım gücü olsa. Yani şu anda bir insan asgari ücretle geçinemez. Çünkü ev kirası olmuş 15 bin lira. Hani çocuk okutma. Mesela oğlum benim üniversitede okuyor. Kızım da lisede okuyor. Yani ikisinin masrafına iki kişi çalışıyoruz. Yani tek kişi çalışmayla mümkün değil masraflarına. Şundan 2 ay önce abonman 220 liraydı öğrenci abonmanı. Şimdi 299 lira. Yani 1,5 ay içerisinde seçimden sonra hemen arttı.
Tasarruf yapma gereği duyuyor musunuz belli kalemlerde? Hangi kalemlerde daha çok tasarruf yapmak zorunda?
Yani tasarruf edecek bir durum yok ya, o zaman hiçbir şey yiyip içmeyelim. Yani ne bileyim işte pirinç almayalım, bulgur almayalım, et almayalım, tavuk almayalım. Yani neyde tasarruf yapılabiliyor? Önceleri babalarımız tek maaşla çalışıyordu. Ama herkesin evi vardı, yazlığı vardı, tatili vardı. Etler 500 gram 500 gram değil, kilo kilo girerdi. Sucuklar kangal kangal girerdi. Ama şimdi öyle bir şansımız yok maalesef.
Peki sizce şu an toplumun hangi durumu maddi açıdan daha çok zorlanıyor? Hangi kesimi daha çok zorlanıyor? Esnaf, emekli, işçi.
Şu anda emekli zaten eskiden beri zorlanıyor. Esnafta da şu var, dediğimiz gibi her şey o kadar çok zamlandı ki müşteriye yani her gün fiyat zammı oluyor ama biz müşteriye her gün fiyat zammını, ben kendim esnafım, ben ticaretle uğraşıyorum. Her gün altına, dolara, euroya zam geliyor. Bizim de ürünlere zam yapmamız gerekiyor her gün. Ama biz bunu müşteriye çok fazla yansıtamıyoruz. Yani minimum karla satıyoruz. Kar marjlarımız çok düştü. Yani öncelerden kar marjımız %50, %60 iken şu anda %5'lere, %6'lara düştü. Yani yapabilecek bir şeyimiz yok. Çarkın dönmesi gerekiyor. Çarkın ve evin, hayatımızın dönmesi gerekiyor.
Hangi kalemlerde tasarruf
Vallahi nasıl tasarruf yapacağız? Her şey ateş pahası. Nasıl tasarruf yapacağız ki? 5000 TL aylıkta çalışıyorum. Nasıl tasarruf yapacağım? Zor.
Toplumun sizce hangi kesimi maddi açıdan daha çok zorlanıyor? Emekli, esnaf, işçi.
Emekli zorlanıyor. Emekli çok zorlanıyor. Emekli. Esnaf da zorlanıyor, emekli de zorlanıyor.
Biliyor musun?
Karşılamıyor. Ancak kendimizi zor idare ediyor.
Peki alım gücünün düştüğünü düşünüyor musunuz?
Tabii ki alım gücü biraz düştü.
Daha çok hangi alanlarda tasarruf yapma ihtiyacı duyuyorsunuz?
Market alanlarında.
Gıda ürünleri.
Tabii gıda ürünleri.
Peki sizce maddi açıdan toplumun daha çok hangi kesimi şu an zor durumda? Emekli, işçi, esnaf.
Mesela emekliler, işçiler, yani asgari ücretten çalışan, kirada oturan vatandaşlar. Onlar biraz tabii ki sıkıntı yaşıyor. Kiralar çok yüksek.
İnsanlarımızı en çok zorlayan temel masraf ne oluyor hayatlarında?
Mesela gücü yetmiyor vatandaşın, geliyor kasaba et almadan önünden dönüp gidiyor. Gıda maddeleri çok zamlanıyor.
Karşılıyor.
Ben emekliyim, kesinlikle karşılamıyor. Söylemeye gerek yok.
Toplumun hangi kesimi maddi açıdan sizce daha fazla zorluk yaşıyor şu an?
Şu an emekliler yaşıyor. Emekliyiz ve mağdur durumdayız. Ben yüksek okul mezunuyum. İlkokul mezunu gibi emekli parası alıyorum. O duruma düştük. Bir yarım kilo kıyma almayı düşünüyorum. Şu an 3 tane marketi gezdim. Bakayım oradan mı hangisi uygunsa oradan almaya, onu da yarım kilo ya da 400 gram alacağım. Başka alacağım yok.
Peki genel olarak o zaman hayatınızdan şu an mutlu değilsiniz, memnun değilsiniz.
Tabii ki değiliz. Tabii ki. Bu düştüğümüz bu duruma çok üzülüyorum ben. Benim çalışırken peşin şeylerim, vergilerim alındı ama şu an hiçbirinin karşılığını alamıyorum. Bizim 2007 yılında milli gelir hasıla payından olan payı mevcut Cumhurbaşkanı emekliye verilen payı düşürdü. 2008 yılından beri o payı da alamıyoruz. O payı almış alsaydık maaşlar şu anda benim maaşım hiç artmasaydı oradan yani 15 seneyi düşünün. Oradan itibaren artmış olacaktı. Onu o payı vermiş olsaydı. Ya aylığım ayda bırak 5 lira zam olmuş olsaydı ayda ya 2008'den itibaren onu siz düşünün hesap edin yani.
Peki.
Onu bile kaldırdı.